Merhabalar, ismim Oğuz Yusuf Yiğit. İMDER Türkiye İş Makineleri Birliği ve İSDER İstif Makineleri Derneği'nin genel sekreteriyim. Tüm dünyada herkesin kafasında soru işareti bırakan konular var. Dijitalleşme, paylaşım ekonomisi ve yeşil dönüşüm. Bunlarla alakalı bizim sektörümüz neler yapıyor? Makinelerimiz yeşil dönüşüme hazır mı? Hepsinin cevabını alabileceğiniz bir kongre düzenliyoruz. Uluslararası İş ve İstif Makineleri Kongresi ve Kiralama Zirvesi. Ülkemizin değerli kamu kurumlarının desteklediği uluslararası bir etkinlik. Türkiye Yüzyılı vizyonu doğrultusunda uluslararası standartlarda üretim yapan yerli ekipmanlarımızı ve Türkiye'de yer alan birçok farklı markanın uluslararası temsilcilerini bu kongrede görebileceksiniz. Tüm dünyadan misafirlerimiz sizlerin sorularını cevaplamaya çalışacaklar. Çevreye duyarlı yeni tip makinelerin sergilendiği bir alanımız da var. Yaklaşık kırka yakın birbirinden kıymetli sponsorlarımız sizleri bekliyor. Takvimlerinize üç dört Ekim iki bin yirmi üç tarihini not edin. Hepinizi İstanbul'da Crowne Plaza Asya'da bekliyoruz. Sorularınızla gelin, cevaplarınızla dönün.